Kaptan. Ruhsat ve ehliyet. Yaptığınız hiçbir doğru değil. Yan yana oturmuşsunuz. Mesafe korumamışsınız. Kontrol edelim arkadaşımızı.
Evraklarını sağlayalım. Nereden gelmedi? Şoför yani bu araçta herhangi bir şekilde yolcu taşıyamaz. Hiçbir şekilde.
Ee, şu anda bir, bir tane bir tane olmaz mı?
Efendim?
Bir tane tane
Hayır, olmuyor. Çünkü arka tarafta, arka tarafta koltuğun olmuş olsaydı, örnek veriyorum. Koltuğun olmuş olsaydı, ışıkları yeşil olsaydı aracın, koltuğun arka tarafta içeride yolcu şey.
İkinizin de maskesi yok ayrıca bak.
Ayrıca maskesi yok arkadaşım. Senin de masken yok. Yani bir gerekli ceza işlemler uygulanacak. Bir araçtan sizi alalım.
Buyurun.
Arkadaşlar öncelikle iyi günler diliyorum herkese. Evet, yeni gelen genelgeden bilgimiz var. Doğru mudur? Maskesiz hiçbir şekilde toplu taşıma araçlarına vatandaşlarımız binmiyor. Ve taşıma sınırımızın en fazla yüzde ellisine kadar yolcu alıyoruz, tamam mı? Bu araç on dört kişilikse en fazla yedi kişi alıyoruz yani. sekizinci kişiyi hiçbir şekilde aracımıza almıyoruz. sekizinci kişi olmayın ve bu konuda hiçbir şekilde ısrar etmeyin. Yani burada şoföre kadar, şoför kadar sizlere de bu konuda görev düşüyor. Anlatabiliyor muyum? Aynen, güzel bir şekilde böyle birer metre aralıklarla boşluklar şeklinde.
Bir de evraklarınızı bir kaptan rica edelim.
Sevgiyle hep birlikte bunu da yeneceğiz. Evde kal Türkiye. En son haber nokta com.